hani her yerde onu söylerler ya Mevlana'ya aitmiş gibi baza baza her an çehesti baza ger kafiru butperesti baza in derge ma derge ne eger nist sadbar eğer şikesti baza bu şiirin Mevlana'ya ait olduğu kabul ediliyor ve dolayısıyla o Mevlana törenlerinde bu şiiri gel gel ne olursan ol gel kafir de olsan, mecusi de olsan, putpereste olsan gel. Bizim dergahımız umutsuzluk dergahı değil. Yüz defa eğer tövbeni bozmuş olsan bile gene gel. Bu şeyi bezlere yazıyorlar. Konya'nın sokaklarına asıyorlar bunları. Hatta daha da ileri gittiler. Bunları hanımların başörtüsüne yazdılar. Bu Rubayi'nin yazıldığı üzerinde bu Rubayi'nin yazıldığı başörtüler bile piyasaya sürdüler bu şiir, bu şiir gerçekten Mevlana'nın değil. Bunu İran'da e, Üstad Said Nefisi Ebu Said Ebul Khayr'ın rubayilerini yayınladı. Ebu Said Ebul Khayr'ın rubayilerindendir. Mevlana'dan da 150 sene önce yaşamış. Bu bir. Dolayısıyla bir e, Hikayat diye bir kitap var. Bu hikayet, bu hikayet adlı kitap Mevlana Müzesi'nde de var. Orada da, orada da o hikayet adlı kitapta da tövbe bahsinde, bahsini verirken, anlatırken bu rubayı kullanıyor ve bu rubayının Ebu Said, Ebu Khayr'e ait olduğunu o da tefsik ediyor. Dolayısıyla bu Mevlana'ya ait bir şiir değil. Ama bizimkiler mal bulmuş mağribi gibi bunu bulmuşlar. Bunu da yanlış tercüme ederek. Önemli olan da odur. Bakın ben bir Fars dilinin mütehassısı olarak söylüyorum. Yanlış da tercüme ederek bu gel gel gene gel ne olsan ol gene gel değil. Bazı ameden farsçada tövbe et demektir. Tövbe et, tövbe et her neysen her ne olursan ol tövbe et demektir. Bunu böyle tercüme etmiyorlar. Gel gel ne olursan ol gel. Öyle değil bu tövbe et, tövbe et. Ne olursan ol tövbe et. Hangi durumda olursan ol tövbe et. Ve bu manasıyla bu rubayı La taknatu min rahmetillah ayetinin tefsiridir. Evet. Evet arkadaşım bazı ayetler söylemiş tabii ki öyledir.